Değerli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin biz Müslümanlara öğrettiği çok güzel bir dua var. Seyyidül İstigfar dediğimiz bir dua var. Burada kişi bu duayı yaptığı zaman Allah Azze ve Celle'yi tevhid ediyor. Allah Subhanahu Teala'nın şanının yüceliğine, onun yüceliğine şahitlik ediyor. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim bu duayı sabahleyin okursa, akşam olmadan ölürse o cennetlik olur. Ve kim bu duayı akşamleyin okursa, sabaha varmadan ölürse o cennetlik olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu duayı bizlere öğretti. Allahümme ente Rabbi, la ilahe illa ent. Ya Rabbi, Allah'ım sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tevhid ile başladı duasını. Çünkü tevhidin olmadığı amel batıldır. Bir hiç mahiyetindedir. Allahümme ente Rabbi, la ilahe illa ent. Halakteni. Ya Rabbi sen, beni sen yarattın. Ve ene abduke. Ben senin kulunum. Bakın, duanın başına iyi bir şekilde dikkat etmemiz gerekiyor. Müşriklerle Müslümanlar arasındaki temel farklardan birisi nedir? Müşrikler daima Allah'ın dışındaki başka varlıklara yönelirler. Allah'ın dışındaki başka varlıklardan medet umarlar. Onlardan yardım beklerler. Ve Allah ile aralarına aracı olarak kılarlar. Fakat Müslümanlar böyle değildir. Muvahhidler böyle değildir. Muvahhidlerin Allah Azze ve Celle'ye olan tevekkülleri tamdır. Ve sadece sadece Allah'tan yardım isterler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de böyle yapıyor. Allahümme ente Rabbi. Allah'ım sen benim Rabbimsin. La ilahe illa ent. Senden başka ilah yok. Halakteni. Beni sen yarattın. Ve ana abduke. Ben senin kulunum. Ve ana ala ahdike ve va'dike mestata'tu. Gücüm yettiğince sana verdiğim sözün üzerinde durmaya çalışıyorum. E'udhu bike min şerri ma sana'tu. Yaptığım hatalardan dolayı sana sığınıyorum. Ebu'u leke bi ni'metike aley. Ya Rabbi, bana verdiğin nimetlerini sana itiraf ediyorum. Verdiğim bütün nimetleri sana itiraf ediyorum. Ebu'u bi zenbi. Yaptığım günahları da sana itiraf ediyorum. Feghfirli. Allah'ım beni mağfiret et. Allah'ım beni bağışla. Fe innehu la yaghfiru zunuba illa ent. Şüphesiz ki senden başka günahları bağışlayan hiç kimse yoktur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, işlediğimiz günahlar, yaptığımız hatalar ne kadar büyük olursa olsun asla Allah Azze ve Celle'nin merhametinden büyük olamaz. Allah'ın yüceliğinden, Allah'ın şanından büyük olamaz.